Evet dostlar, şimdi sırada cebirin son konusu olan çarpanlara ayırma. Birinci sorumuza bakalım. İfadesinin en sade hali nedir demiş. Şimdi ben çarpanlara ayırmayı biliyorum diyorsan bunu çarpanlara ayırarak, parantez alarak yapabilirsin. Hocam ben sözelciyim nereden bileyim diyorsan ki bence öyle, o zaman değer vereceksin. En sade hal sorularının hepsine değer verebilirsin. Vereceğiniz değer bir, paydayı sıfırlamamalı. Çünkü payda sıfırlanırsa iyi akşamlar, yani tanımsız olacaktır. Güzel. Ve şıkların her birinin birbirinden farklı çıkmasını istiyoruz. Eğer aynı şık çıkarsa, atıyorum ben değer verdim hocam, bu da bir çıktı, bu da bir çıktı. E ne yapacağız o zaman? Cevap bir çıkarsa en son o piti piti mi yapacağız? Yok. O yüzden en başta şıkları kontrol etmeniz lazım. Şimdi değerleri biraz açarak verirseniz herhangi bir sorun olmayacak. Hocam ne verebiliriz? Yani üç bir olabilir, dört iki olabilir, beş bir, beş iki olabilir. Biraz açık değerler verirseniz herhangi bir çarpma olmayacak. Mesela dört ikiyi bu soruda bir deneyelim. Bakalım bir sorun bize yaşatacak mı? A yerine dört, B yerine iki yazıyorum. Şıkları kontrol edelim. Buraya dört yazdığımda bu ne çıktı? üç. dört, iki daha bu ne çıktı? altı. dörtten iki çıktı, bu iki. A yerine dört yazmıştım. Bu ne çıktı? beş. Mükemmel bir değer olmuş o zaman. Şıkların her biri birbirinden farklı çıkıyor. Şimdi yukarıda A gördüğümüz yere dört, B gördüğümüz yere iki yazarak sonuca gideceğiz ve mükemmel hayatlarımız devam edecek. Evet, şimdi sayıları yerlerine yazalım. A yerine dört yazdık. B yerine iki. A yerine dört yazdık. B yerine iki. B yerine iki yazdım. İndim aşağıya. A dört, B iki. A dört, B iki, eksi bir. A yerine dört yazdık. B yerine iki. A yerine dört yazdık. Şimdi üst tarafı düzenleyelim. dördün karesi on altı. iki ile çarp otuz iki. Eksi. dördün karesi on altı. Eksi. ikinin karesi dört. Artı iki. İndim aşağıya. Şurası sekiz. Şurası eksi iki. Yanda da eksi bir var. Buradan beş geldi. Bölü. dördün karesi on altı. iki çıktı on dört. dördün karesi on altı. bir çıktı on beş. Üst tarafı düzenleyelim. on altı buradan. Buradan da eksi iki geldi. Yani on dört bölü beş. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz.
on dörtlere katıldığı için teşekkürler. on beşi beşe böldüğümüzde üç. üç neredesin? üç Adana'da üç. Cevabımız üç olacak. En sade hal dediği bütün sorulara bu taktiği uygulayabilirsiniz. Geçelim diğer çarpanlara ayırma sorumuza. Hocam bu soruda değer verebilir miyim? Bunda veremezsin. Çünkü ne var burada? Burada bir eşitlik var. Yani burada dönüşüm bilmen lazım. Şimdi dostlar bu küp açılımını, yani istiyorsan lise K P S S'ye gir, istiyorsan ön lisans K P S S'ye gir. Bu her yerde var. Bunu mecbur bileceksin diyor Ö S Y M ki siz de bileceksiniz. Bu konuda yapabileceğim bir şey yok. Şimdi x kübü yazdım. Bölü dedim. Küp açılımını yapıyorum. Aynısını yazıyoruz. Birincinin karesi diyoruz. Artıysa arası eksi oluyor. Birinci ile ikincinin çarpımı artılar ikincinin karesi diyoruz. Güzel. Bunun tam kareden tek farkı burada iki olmayışı zaten. Bu tarz sorularda bak zaten yanda tiyo var. Burada iki olmadığı için ne diyeceksin? Ha, küp açılımından demek ki o gelecek ki bunlar birbirini yok etsin diyeceksiniz. Dostlar şimdi ikinciyi ters çevirip çarpalım. X kare eksi xy artı y kare. Altta ne var? X kare eşittir dört bölü beş. Şimdi bu ifadeler gitti. X kare x küp. Bununla da bu gitti. X bölü x artı y ifadesi dört bölü beş. Buradan içler dışlar yaptığımızda beş x eşittir dört x artı dört y. Yani x buradan ne gelir? dört y gelecek. Şimdi bizden x y bölü x oranını istemiş. Y bölü x oranı için y yerine y yazalım. X yerine dört y yazalım. Y'lere bay bay diyelim. Cevabımız bir bölü dört olacak. Evet, geçelim diğer sorumuza. Şimdi dostlar çarpanları ayırmada en küçük değer nedir dediğinde yapmanız gereken şey şu. Tam kare ifadeler elde edeceksin. Şimdi bu biraz çirkin bir şey. Daha böyle yumuşak bir şeyle başlayalım. Mesela x kare artı on x artı yedi ifadesinin en küçük değeri nedir desin. Şimdi ben tam kare yapmam gerektiğini biliyorum. Tam kare nasıl yapılır hocam? Uzun uzun uğraşmanıza gerek yok. Ortadakini ikiye bölün, al sana tam kare. X'i buraya yazıyorum. Olur. Onu ikiye böldüm beş.
beşin karesi nedir? yirmi beş. Şimdi burada bizden istenilen nedir? Buradaki sayı daha böyle kolay bir sayı yazalım. Daha anlaşılır olsun. Mesela yirmi altı. E bizde kaç var? yirmi beş. Kaç eksiğimiz var? bir eksiğimiz var. yirmi beş bir daha yirmi altıyı verdi mi? Evet, denklemi sağlamış oluyor. Bu durumda ifadenin alabileceği en küçük değer nedir dediğinde cevabımız birdir. Çünkü tam kare bir ifadenin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Yani bunun içini sıfırladığınızda, yani x yerine eksi beş yazdığınızda alabileceği en küçük değer birdir diyoruz. Olay bu. Şimdi üsttekine baktığında hem x kare hem de y kare var. Yani burada iki tane tam kare olmalı. Doğru. O zaman ilk önce bunu bir ikiye bölelim. X'i yazdık. X'i sildim. Eksi ikiyi ikiye böldüm hocam. Eksi dördü ikiye böldüm hocam. Eksi ikinin tam karesi artı. Bunu ikiye bölelim. Y'yi yazdım. Y'yi sildim. altıyı ikiye böldüm. Artı üçün tam karesi. Şimdi çeki edelim. ikinin karesi dört. üçün karesi dokuz. Topladım on üç. dokuz olması gerekiyorsa on üçten dokuz elde etmek istiyorsak buraya ne yazmalıyız? dört yazmalıyız. Yani alabileceği en küçük değer bu durumda nedir? Eksi dörttür. Çünkü bunlar tam kare ve onları yok etmiş olacağız. Güzel bir soruydu. Devam edelim. Evet dostlar, çok güzel bir çarpanlar ayırma sorusuyla şu an birlikteyiz. Şimdi x eksi y bölü kök x eksi kök y on olarak bize verilmiş. Bundan aslında eşlenikte bahsetmiştim. Şimdi bu x, bu kök x, bu y, bu kök y. Demek ki bu açılım olması lazım. Yani x'i ben kök x eksi kök y, kök x artı kök y şeklinde açabilirim. Ve sonuç neymiş? onmuş diyebiliriz. Şimdi bu ifade bu ifadeyi götürdü. Benim elimde kalan şu. Kök x artı kök y eşittir on kaldı. Şimdi benden istenilen nedir? X artı y nedir diyor. X artı y'yi bulabilmek için her tarafın burada karesini alacağız. Tam kare nasıl alınıyordu? Birincinin karesi kök x'in karesi x artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı kök y'nin karesi nedir? Y. Onun karesi nedir? yüz. Şimdi x artı y'yi bulabilmek için x çarpı y'yi bize vermiş olması lazım ki çiçek vermiş. O zaman x'i yazdım. Artı dedim, iki dedim. dört neyin karesi dedim ikinin. Artı y eşittir yüz. Artı dördü ben karşıya attığımda x artı y nedir? doksan altı olacak. Mükemmel bir soru idi.
Evet, gelelim diğer sorumuza. Bu da gayet şık bir soru. Mantığı bir önceki sorunun aslında aynısı. Bakın bunda da aynı şey var. Bu yirmi beş buraya beş olarak gelmiş. X kök x olarak gelmiş. Yine eşlenikte anlattığım yer. Yani iki kare farkı. Şimdi dostlar beş eksi kök x'i yazıyorum. yirmi beş beşin karesi olduğu için beş eksi kök x beş artı kök x şeklinde açılıyor. Eşittir bir. Çünkü bu nedir? Bakın eşlenik aynı. beş kere beş yirmi beş. Kök x'i kök x'le çarptım. X yani çiçek, sorun yok. Tabi bak bu tip hamleleri yapabilmeniz için bir önceki sorudaki gibi. Yani burada kökünün alındığını görüyor olmanız lazım. Tamam hocam. Şimdi bununla bu o zaman gitti mi? Evet gitti. Şimdi bu soruda devamında ne yapılamaz dersen bence bunun içine dağıtmak bunun aslında ciddi anlamda zorlaştırır. Tam kareler gelecek, x'ler havalarda uçuşacak falan. Bunun yerine şöyle tatlı bir şey yapsak. Hocam, hocam, hocam çarpma, tabanlar aynı, üstler toplanır desem eşittir bir. İfadeyi açmasam, ifadeyi açmasam neyin karesi birdir? Neyin? birin karesi bir. Değerlerinin toplamı diyor hocam. O zaman bir de galiba eksi bir var. Doğru. Yani beş eksi kök x ifadesi ya birdir ya da eksi birdir. Bunu buraya aldım, bunu buraya aldım. dört eşittir kök x. Her tarafın karesini aldığınızda x nedir? on altı birinci değer. Kök x'i buraya aldım. Eksi biri attım buraya. beş, bir daha altı eşittir kök x. Her tarafın karesini aldığımızda ise x nedir? altı. Yani alabileceği değerler on altı ve otuz altıymış. Topladığımızda cevabımız elli iki olacak. Gerçekten bu da çok şık bir soruydu. Değerli dostlar, genel tekrarımızın sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı olabilmişizdir. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Emeklerinizin karşılığını fazlasıyla görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Esenlikler diliyorum.